Merhabalar, ben Profesör Doktor Güner Menekşe. Bugün size Koru Hastanesi Beyin Cerrahi bölümümüzde, gamma knife ünitemizde oldukça sık tedavi ettiğimiz hastalık gruplarından biri olan trigeminal nevralji hastalığından bahsetmek istiyorum. Trigeminal sinir yüzümüzün duyu siniridir. Çeneden, yanaktan ve göz etrafından kaynaklanan duyuları beyin sapına iletir. Trigeminal nevralji bu sinirdeki problemlerden kaynaklanan bir hastalıktır. Yüzde veya çenede şimşek çakar tarzda ataklar halinde gelen şiddetli ağrı ile karakterize bir hastalıktır. Trigeminal nevralji hastalığında ağrı özellikle yemek yerken, yüz bölgesine dokunulduğunda, yüzünü yıkarken, dişlerini fırçalarken veya dişlere soğuk temas ettiğinde tetiklenir. Hastaların çoğu bu ağrıyı önce diş ağrısı zannederler ve öykülerinde çok sayıda diş çekimine rağmen geçmeyen ağrının olması oldukça tipik bir bulgudur. Trigeminal nevraljinin en sık sebebi bu sinirin beyin sapına girdiği bölgede bir damarın sinire temas etmesine bağlı olarak ağrının tetiklenmesidir. Bazı hastalarda bu bir temas, tümör veya MS plağı gibi nedenlerle de olabilir. Trigeminal nevraljinin tedavisinde izlenmesi gereken bir basamak tedavisi mevcuttur. Tedavi öncelikle ilaç tedavisiyle başlanır. Hastaların büyük çoğunluğu ilaç tedavisinden fayda görürler. Ancak ilaçların yeterli olmadığı veya yan etkilerin ortaya çıktığı durumlarda mikrovasküler dekompresyon dediğimiz açık ameliyat yapılabilir. Yaşı genç olan, genel durumu ameliyata uygun hastalarda kulak arkasından yapılan bir ameliyatla kafatasında küçük bir pencere açılarak beyin sapı bölgesine ulaşılır ve bu bölgede temas eden sinir ile damarın arasına minik bir teflon parçası koyulur. Yaşlı ve genel durumu bu ameliyata uygun olmayan, ayrıca açık ameliyatı istemeyen hastalarda yine radyofrekans denilen bir tedavi yöntemi uygulanmaktadır. Bu yöntemde yanaktan girilen bir iğne ile sinir ısıtılarak hassasiyeti azaltılabilir. Ancak bu tedavi yönteminin de başarı şansı çok yüksek değildir. Bahsettiğimiz bu tedavi yöntemlerinin başarısız olduğu trigeminal nevralji hastalarında hastaya açık ameliyat istemiyorsa ya da hastanın genel durumu, yaşı, tedavilere uygun değilse gamma knife yöntemi etkin bir şekilde uygulanabilir. Trigeminal nevralji hastalarında genel anesteziye gerek kalmadan gamma knife tedavisi tek bir seansta uygulanır ve bir günlük bir tedaviyle hasta taburcu edilir. Söz konusu sinire yüksek doz gama ışınlarıyla noktasal bir atış yapılır. Bu tedavi sinirde hasar oluşturmaksızın sinirin duyarlılığını azaltır. Hastaların %90'ında 1-3 ay gibi bir sürede rahatlama sağlanır. Bu tedaviyle hastaların büyük çoğunluğunda ağrısız bir dönem sağlanabilir.